Milli İrade yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde yeniden Erdoğan dedi. Recep Tayyip Erdoğan bir kez daha Cumhurbaşkanı seçilirken muhalefetin lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise yenilgilerinin arasına bir yenisini daha ekledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında defalarca hüsrana uğrayan Kılıçdaroğlu için seçimlerin hemen ardından istifa yankısı başladı. Muhalif seçmenin beraberinde C H P'li siyasi isimler Kılıçdaroğlu'nun istifa etmesi yönünde bir çağrı başlattı. Değişim çağrılarından ilki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan gelmişti. Ardından C H P'nin eski kurmaylarından Engin Altay da o isimlere dahil oldu. Kılıçdaroğlu'na bayrak açan isimlere son olarak en güvendiği isimlerden biri olan Özgür Özel de eklendi. Bir gazeteciye konuşan Özel, değişim cesaretli, kararlı ve vefalı olmalı. Hiçbir şey olmamış gibi davranamayız dedi. C H P'de değişim olmalı ve Kılıçdaroğlu da bunun önünde durmamalı, buna öncülük etmeli diye de ekledi. Açıklamasında genel başkanlığa talip olduğunu belirten Özel, üzerime düşen sorumluluğu yapmaya hazırım ifadelerini de kullandı. Kılıçdaroğlu'na karşı genel merkezden her gün yeni bir koltuğu bırak çağrısı geliyor. Ancak Kılıçdaroğlu bırakmak bir yana, kurultayda koltuğu garantilemek adına kendisine yakın isimleri artırmaya çabalıyor. Nitekim C H P lideri parti yönetiminin ardından teşkilatlarda da kendisine muhalif isimleri saf dışı bırakmaya hazırlanıyor.